Emekçileri, P T T'de promosyon hakkımız gasp edilmiştir. Bankalar karlarına yüzde dört yüz kar ka-, e, katarken emekçiler her gün yok-, yoksullaşmaktadırlar. Bizlerin alın terine el koyan oligark banka sermayesinin derhal emekçilerin haklarını vermesini talep ediyoruz. Promosyonun yeniden, yeniden, e, güncellenmesini istiyoruz. Onun için bugün burada Haber-Sen iki Nolu Şube Yönetimi ve Genel Merkez olarak basın açıklaması yapacağız. Bu talebimiz karşılanmazsa bütün emekçilerle burada daha geniş katılımlı basın açıklamamızı yapacağımızı duyur-, duyurmak, duyuracağız. Onun için bugüne kadar emekçileri yoksullaştıran, yo-, emekçileri açlığa, yoksulluğa sevk eden bu kapitalist düzenin, bu emekçi düşmanı, alın terimize el koyan bu banka oligark sermayesinin derhal bu, e, promosyonun yenilenmesini talep ediyoruz. İçinde bulunduğumuz Ramazan ayı nedeniyle emekçilerin sofrasına daha fazla bir lokma ekmek götürmesi için bunu P T T yönetiminden talep ediyoruz. Derhal promosyon, banka promosyonu yenilenmeli, promosyon hakkının gasp etmesine karşı gerçekleşmezse bütün Türkiye'de eylem yapacağımızı buradan bir daha yönetime duyurmak istiyorum. Basına açıklamamızı okumak üzere sözü İki Nolu Şube Başkanı Yaşar Polat'a bırakıyorum.
Basına ve kamuoyuna. Bankalar kazanırken posta emekçileri kaybediyor. P T T'de promosyon derhal güncellenmelidir. Ülkemizde son yıllarda artan enflasyon oranı, yaşanan ekonomik kriz ortam nedeniyle emeğiyle geçinen, mücadele veren tüm kesimlerin, kamu emekçilerinin, işçilerin, emekçilerin satın alma gücünde ciddi oranda gerileme olmuştur. Haziran iki bin yirmi bir öncesi birçok ilde üç beş yıllığına imzalanan banka promosyon sözleşmeleriyle emekçilerin eline üç beş bin T L arası ek bir gelir geçmişti. Ancak yeni dönemde yapılan banka promosyon sözleşmelerinde bu rakam yirmi yedi bin ile elli bin T L'ye kadar çıkmaktadır. Özellikle iki bin yirmi iki yılı ve öncesinde promosyon anlaşması yapılan iş yerlerinde çalışan emekçiler ciddi hak kaybına uğramış bulunmaktadır.
P T T emekçilerinin bildiği gibi Haziran ayında yapılan promosyon ihalesi neticesinde kurumumuz ve Ziraat Bankası arasında protokol imzalanmış ve P T T emekçilerine on beş iki yüz elli promosyon ödemesi yapılmıştı. Ülkemizin içinde bulunduğu mevcut ekonomik şartlar ve enflasyondaki yukarı yönlü hareketler neticesinde maalesef çalışanlarımıza ödenen rakam güncelliğini kaybetmiştir. Yapılan anlaşmanın üzerinden kısa bir, kısa bir süre geçmiş olsa da içinde bulunduğumuz enflasyon nedeniyle birçok banka tarafından yeni yapılan promosyon anlaşmalarında yirmi yedi bin T L, elli yedi bin T L aralığında tekliflerin verildiği ve birçok kamu kurumunun eski promosyon anlaşmalarını tek taraflı olarak iptal edildiği ve yeni anlaşmalar yapıldığı kamuoyunca bilinmektedir. Haber-Sen olarak defalarca P T T Genel Müdürlüğü'ne promosyonun güncellenmesi hakkında yazılar yazmamıza rağmen bugüne kadar somut bir adım atılmamıştır. Bunun akabinde Kamu Denetleme Kurumu'na bu durum bildirilmiş, Kamu Denetleme Kurumu'nun benzer konu hakkında tavsiye kararı herkesçe bilinmektedir. Bankaların artan bu devasa karlarında işçi ve emekçilerin kendilerine yatırılan maaş ve her türlü ücretlerinin değerlendirilmesi etkilidir.
Her şey güzel olacak.
Ücretlerimiz üzerinden bankaların elde ettiği kârdaki payımızı istiyoruz. Bu nedenle P T T bir an önce promosyon önce anlaşmasını güncellemelidir. Bununla beraber bugün itibariyle bütün iş yerlerinizde promosyon güncellemesi için imza kampanyası başlatmıştık. on bin imzayı teslim etmemize rağmen hala P T T duyarsız kalmaktadır. Biz emekçiler her geçen gün daha da yoksullaşırken, ücretlerimiz enflasyon karşısında bir mum gibi erirken seyirci olmayacağız elbette. Emeğimizin üzerinden her kim nemalanıyor ve karına kar katıyorsa biz de kazandığımızın karşılığında hakkımız olanı istemekten geri durmayacağız. Yaşasın Haber-Sen, yaşasın KEK. Bundan sonraki süreçte de tüm Türkiye genelinden topladığımız on binlerce imzayı P T T Genel Müdürlüğü'ne ileterek Ziraat Bankası'yla maaş anlaşması yapmak istemiyoruz diye bu topladığımız imzaları P T T Genel Müdürlüğü'ne ileteceğiz. Bunu da P T T Genel Müdürlüğü'ne buradan bir kere daha duyuruyoruz.